Merhaba arkadaşlar. 17 Mart Cuma Fransa altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Yedili plase için 6 numara yeterli. Plase için 6 yeterli. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 1 6. Birinci ayak 1 6. İkinci ayak 4 5 3 6 2. İkinci ayak 4 5 3 6 2. Üçüncü ayak 1 6 4 5 2. Üçüncü ayak 1 6 4 5 2. Dördüncü ayak 5 1 2 3. Dördüncü ayak 5 1 2 3. Beşinci ayak 1 2 11. Beşinci ayak 1 2 11. Son ayak 5 12 6 1. Son ayak 5 12 6 1. Fransa tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.